Hı hı. Boyalarla fırçaları.
Buraların renkleri çıktı.
Hı hı. Şimdi sarıyla mı başlayalım, maviyle mi başlayalım Ela?
Mavi.
Tamam. Şimdi şöyle yapacaksın. Beni izle. Kalem
Şuraya koy yapacağım.
her yerine yapacağız.
Hayır, öyle yapmıyorum.
Sen biliyor musun ebru yapmayı? Bırakayım mı serbest? Hayır, öyle yapmayacağım diyor da. Anlatmamı ister misin? Bir kere göstermemi ister misin?
Siz gösterin, o kendi yapabilir.
Tamam. Kendi yapacak zaten.
Hı hı.
Şimdi kalem tutan eline fırçayı alacaksın. Hangi eline kalemi tutuyorsan, ben sol elimle tutuyorum. Diğer elini bu şekilde böyle serpiştireceksin. Ama her yerini maviyle kaplayacağız. Oldu mu? Böyle boşluk bırakmamaya çalışacağız. Anlaştık mı?
Hı?
Al bakalım. Dikkatli bir şekilde.
Böyle mi?
Evet, nasıl tutmak istiyorsan parmağını. İstersen şöyle tut, daha rahat edersin. Şöyle tut. Ha, hadi vur. Her yerini maviyle kapla bakalım. Burada ebru sanatını anlatıyoruz. Su üzerine resim yapma sanatı. Gördüğünüz gibi sizler de bizlere yardımıyla ebru yapabilirsiniz. Boyanı alayım mı fırçayı? Biraz boya vereyim sana.
Olur.
Boyan bittiğinde olsun, yıkayınca çıkar onlar. Hadi boyan bittiğinde ben sana tekrar vereceğim, oldu mu? Hı. Boşlukları at. Aferin sana Ela. Harikasın. Buralara bak.
Tamam.
Şuraya da atalım mı? İster misin?
Bence bir daha boyayın.
Tamam, boya vereyim mi?
Hayır.
Hayır.
Diğerine de
Diğere geçmek istiyorum. <laughs> Tamam. Sen nasıl istersen öyle yapacağız. <laughs> Şimdi Ela, bu kadar çok atmayacağız artık sarıyı. Nasıl yapacağız biliyor musun? Nokta, yağmur yağıyormuş gibi, tamam mı? Nokta nokta atacağız. Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. İstediğin yerlere hafif hafif at bakalım. Aralıklarla at. Çok atma, üst üste olmasın. Ha, böyle olsun. Şuraya da atabilirsin eğer istersen.
Açacağım oraya da.
Hı hı, hadi at bakalım. Boya vereyim birazcık.
Bu kadar yeterli.
Peki, yeterliyse sen bilirsin. <laughs> Şimdi yeşili de sarıya attığın gibi istediğin yerlere aralıklarla at, oldu mu, istediğin kadar.
Ne yaptım? Yeterli.
Tamam. Morumuzu da atıp sonra şekil vereceksin, tamam mı?
Tamam.
Aynı şekilde at bakalım. Ha, çok sert vurma. Boya istersen tekrar boya veririm ben sana.
Mor biraz daha fazla yapacağım.
Peki, biraz vereyim o zaman boyadan sana. Çok sert vurma, olur mu Ela? Daha hafif vur ki morlar büyüsün. Sonra silersin onu istersen.
Hayır, acıdı da acıdı.
Çıkışta acıdı mı? Tüh. Çok sert vurma.
Tamam.
Tamam, yeterli mi? Şimdi bu kaleme biz diyoruz Ela. Bunu böyle kalem tutar gibi tutacaksın ama dik tutacağız, tamam mı? Suyun içine batıracağız. Dibine çok değdirmeyeceğiz. Bu suyun içinde istersen böyle yuvarlaklar yapabilirsin.
Anladım.
İster çizgiler yapabilirsin. Hadi.
Okulda yaptığın gibi yap bakalım. Ne istiyorsan. Düz çizgiler yapabilirsin. Ama sudan çıkarmadan böyle yapsan daha güzel çalışırsın sanki.
Hı hı.
Hadi bakalım. Aşağı yukarı, sağa sola çizgiler. Evet, tam bunun gibi işte. Batır suyun içine.
Batırdım.
Ha, iyice çıkarmadan.
Çıkarmak yok.
Suyun içinde kal. Çok yüzeyde kalma. Devam et hadi.
Tamam.
Bak şöyle mesela.
Birazcık daha yap bence.
Buralara hiç dokunmadın ya bak. Bir kere göstereceğim. Bak bunun gibi. İstediğin şekli yapabilirsin. Ah.
Tamam, bu kadar.
Bak buraları da yapmayacak mısın? Ama yapsan güzel olur.
Düz olmasın bence Ela'cığım. İyice ne yapabildiğin kadar yap.
Dümdüz çıkar anneciğim, güzel olmaz.
Geç bir kere de oradan Ela'cığım.
Sen buraya biraz geç istersen. Güzel olur. Hı? Böyle işte.
Diğer tarafları da yap.
Çünkü bir kere de resim çiziyormuş gibi oldu. Ben onu o yüzden bozmak istemiyorum puantiyelere.
Tamam mı? İstemiyor musun? Tamam. Peki. Peki. Battal ebru seviyor demek ki Ela. Ha? Sıçratıp hiçbir işlem yapmadan çektiğimizde bu ebruya battal ebru diyoruz Ela. Hadi bir şöyle dokun bakalım. Hava kabarcıkları varsa gitsin. Şöyle hafifçe, tamam mı? Çok hafif ama parmağın uçlarıyla. Hı. Tamam, yeterli. Aa, çok güzel yapmışsın Ela. Gel böyle fotoğraf çeksin baban seni. Tut böyle. Şöyle çok kaldırmadan, oldu mu? Çok da güzel oldu. Çok kararlı ama.
Evet.
Hep öyle mi?
Öyle.
Maşallah. <laughs>
Aferin.